Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Katlanır su kovaları 13 litre 139 lira bunlar.
Bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Şu var, katlanır sele 149 lira.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bak gayet de büyük. Kaç?
Kaç litre bu?
Ona bak.
27.
27 litre. Bak şöyle çok amaçlı piknik örtüsü.
Çok amaçlı piknik örtüsü 39,95.
Bak şöyle şu rengi de var hatta. Bak. Şöyle. Bak ne güzel şunun rengi. Masa örtüsünü söyleyeyim.
75 liraymış, 100'e 140 santim.
PVC masa örtüsü bak ne güzel. Şunun renklerine bakalım bak. İki çeşit rengi var. Ne kadar güzel bunlar. Şu da 100'e 140. Aynı mı ölçüleri?
Aynı aynı.
Aynı aynı. Yo aynı değil. Şu büyük.
Ha, şu 140'a 140, şu 100'e 140.
Ha ben onu fark ettim de evet.
Şu tencere var, 500 liraymış bu da. Ay, hiç, anne altından çıkıyor, açma.
Tamam.
Kutusu yırtık.
Kutu yırtıkmış evet. Şöyle bakalım.
Düdüklü tencere var.
Bakarız ona sonra.
1300 liraymış, 7 litre.
Şu değil mi?
Evet.
Evet, nasıl bir şey ya? Ha, şöyle. Bak şurada. Neyse bir dakika bakayım. Ha, şöyle bakayım ben bir. Aa bu çok güzel. Baksana. Şöyle bak ne güzel.
Güzelmiş, evet.
Ne güzel kapağı var. Dur altındakine de bakayım. Şuna da açıp bakacağım.
Bunu da gösterelim size.
Şöyle göstereyim bak ne güzelmiş.
Tuttum. Üstünde de kapağını da koy anne. Şöyle gösterelim.
Ağır ama ha.
Sen de tut kenarından. Evet, heh, öyle.
Şöyle tutayım.
Şöyle Arzu Mokka mini Türk kahve makinesi var. 1200 liraymış bu. Şunu çıkar, kek kalıbı kelepçeli 129 liraymış.
Bir bakayım çıkartabileceğim mi?
Aa, bu da şey ya. Nasıl sokmuşlar bunu buraya?
Ben de bilmiyorum ki nasıl soktular.
<laughs>
Öyle sokmuşlar ki. Şöyle kenardan göster bak. Dur dur çıkartalım bir dakika dur.
Bilmiyor ki.
Bir saniye.
Bunu da size şöyle çıkarttık arkadaşlar. Bunu da gösterelim.
Ama güzel baksana. Ne kadar uğraştım şunu çıkartana kadar. Bak çok güzel bir kek kalıbı.
Şöyle el imalatı drajelik var. 28 santim 149 liraymış bu da.
Şöyle bir bakalım nasılmış bu.
Dur ver.
Şöyle tutuver. Bu drajelik de moda oldu ha.
Her yerden çıkıyor değil mi?
Her yerden çıkıyor vallahi. Bunlar güzelmiş ama.
Şöyle yola tut.
Bak bu küçük. Ben bunu beğendim. Öbürleri daha büyük. Çedarlı şey var.
Çift hazneli sprey yağlık.
Bakalım ona bir bakalım nasılmış.
Bunun fiyatı yazmıyor mu?
Olsun şöyle bakalım. Ama güzelmiş. Baksana şunu.
Hı hı.
Şöyle açtım sizler için, gayet güzel. Gözlü baharatlıklar var. 49,95'miş bunun fiyatı. Bunu da merak ettim. Bak şöyle. Ne güzelmiş.
Bu da yeni ürünlerden.
Evet. Ben ilk defa görüyorum bunu. Çok güzel. Bu silikon mandal şeffaf renk 34,95. Şöyle bak taraklar var.
39,5 lira.
Şu da alüminyum yağ sıçratmaz.
Yağ sıçratmaz 79,95 şurada.
Şöyle.
Şurada var.
Nerede var? Ha. Bak şöyle. Gayet de güzel bir ürün.
Bunu da geri koyalım.
Evet.
Bak şöyle şeyler var.
Elbise tüy toplayıcı mı?
Hı hı.
Ne kadar bunun fiyatı?
Bilmiyorum, yazmıyor ya.
50 lira falandı ya.
Evet öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi. Ben şimdi size yazarım gene ne oldu. Bunlar ne? Şunlar silikon kaşıklar var. Üçlü de.
Dondurma kaşıkları 3 lira.
Ha, bak bunlar 3 lira. Ne güzelmiş bunlar. Bak bak. Saklamışlar şuraya.
Hı hı.
Ne tatlı bak.
Onu da alayım.
Şunu da al.
Yok, elime sığmaz. Söyle.
Böyle üçlü mini soğuk servis seti var. Bunların fiyatları yazmıyor ama öğrenirsek yazarız.
Öğrenirsek size yazarız. Şu bulaşık altlıklarını söyleyelim. 34,95.
Bak bunlar da güzel. Bak kaç çeşit var. Şöyle bak modellerine bak. Dur. Şöyle ben size göstereyim modellerini.
Döndür anne. Bu ne ya? Hepsi karışmış.
Aynı değil, aynı değil.
Hı hı.
Bak şöyle. Ne güzel bak renklerine bak. Kaç renk var. Resim çekecek mi?
Çekerim şimdi. Şunu öyle çekelim önce bunları.
Bak ne güzel renkleri var.
Seyahat boyun yastığı var. Bu da 129 liraymış arkadaşlar. Bunu da gösterelim.
Şöyle şu şöyle şey var.
Farklı rengi de var.
Akü takviye kablosu.
Akü.
Ha, akü 600 şey yazıyor. 149.
149 lira.
Hı hı. Aa, şöyle bir şey yazıyor neyse.
Pastacılığa var. Bu da 39,95'miş.
Ha, bak bu arabalar için iyi bu, biliyor musun?
Şu var. Bu ne kadar acaba?
Aha, Bu da yeni. Şöyle tuvalet kağıdını koymaya şeylik var. Bu havluluk. Buraya da tuvalet kağıdınızı koyuyorsunuz. Güzel bir aksesuar.
Fiyatını yazmamışlar.
Fiyat ama biz size yazacağız. Fiyatlarını şu an yazmamışlar. Var. 49,95. Onlu mu bunlar? Onlu. Banyo köşe rafı var. 129 lira.
Şöyle kompakt tablet moplar var. 199 lira.
Şunlar neymiş bakalım. Şu da güzel.
Sürahi ama fiyatı yok.
Ne güzel sürahiymiş. Bak içinde 4 tane de bardağı var.
Şöyle tablet moplar var. Bunlar da 249 lira. Pedallı spin moplar 349 lira.
Baya güzel ürünler var burada. Arzum dikey süpürge var. 1099 lira. Sinbo el frey var. 5 litre 1999 lira. Şöyle Arzum süpürge var.
Süpürge var 3300 lira.
Hı hı. Şunlar neymiş?
Rüzgarlık 1300 lira.
Tulum 1300 lira. Tulum rüzgarlıkmış. Kız şeyler var. Çocuk terlikler 229 lira.
Terlikler.
Işıklıymış bunlar. Öyle yazıyor, ışıklı. Bak şöyle renkleri de var. Ne güzelmiş. Şunlar var. Kız çocuk terlik sarmalsız 179 lira bunların fiyatı. Şu büyük terlikler, erkek terlikleri de 229 liraymış. Bak bunlar da yeni. Bunlar
Şu Ekose Kütahya porselen var. Model 899 lira. 18 parça yemek takımı bunlarla.
burada 79,95. Bak ne kadar güzeller. Şöyle bunları da gösterelim. Tamam.
Melisa'nın mini atı var. 39 liraymış bu da.
Ne güzelmiş bu. Bak güzel oyuncaklar var burada.
Şöyle arabalar var. 49,95.
Şahane arabalara.
Uzay kapsülü varmış. Bu da 129 lira.
Şöyle bebek seti var. 119 lira. Şunlar var. Bebek kasiyer.
Kasiyer.
249 lira. Şu dozerler var. İş araçları 79,95.
Şu var. Fonksiyonlu araba 400 liraymış. Bu da böyle göstereyim. Şunlar var. Kapalı kasa jip 149 lira. Hastane blok sehpası 249 lira.
Şunlar. Aa şöyle. Değişik bir şey.
Şu aşağıdakileri de gösterelim.
Şunlar var. Robot oyuncak süpürge 399 lira. Bunlar neymiş?
Sihirli tahta
Bu da
249 lira.
şöyle bir şey var. Böyle bir şey. Ah.
249 lira.
Şundan sizin de vardı. Ne güzel.
Hı hı.
Şunları söyleyelim. Şunlar da 200 lira.
200 lira.
Bak bu da güzelmiş. Şöyle.
Şöyle alışveriş şeyi var. Bu da 249 liraymış. Göstereyim.
Ha, ne güzel oyuncaklar gelmiş.
Kasa. Pusetler
Bunlar da 59 lira. Bak.
59 lira değil ya.
Kaç para?
Değil.
Ha, 59 değildi bunlar da. Bunlar yanlış yapmış. Bebek var 99 lira. Şunlar 99, bak göster şöyle. Şunlar 59 lira. Çok güzel oyuncaklar. 39 lira. 79 lira. Şu 119 lira. Şu hamburger seti mi?
50 lira.
50 lira. Bak şu küçük bebekleri ben çok seviyorum. 59 lira.
Şu da 79 liraymış.
Hangisi?
Ve çok güzel kek kalıpları var.
Ha,
Bunlar da 150, 109 lira.
109 lira.
Hı hı. Şöyle farklı kek kalıpları da var. Baton. Bak bunlar da yine 109 lira.
Şunlar da farklı bak.
Aa evet farklıymış.
Şunun böyle modeli.
Hı hı. Şöyle çok güzel şeyler var. Süzgeçli kaseler. Bunlar da 99,95'miş.
Bak açığı da var güzel. Şey diyorlar buna. Sıyırıcılı.
Ha, sıyırıcılı süzgeçli kase deniyor.
Hı hı.
Şu karnıyarık tenceresi yeni.
Bak bunu söyleyelim. Bu da 300 lira.
300 liraymış.
Bu kaç santimmiş? Ona bir bakıyorum da.
Cem markasına ait.
Büyük bir şey. Karnıyarık tenceresi işte.
Hı hı.
Büyük. 26, 28 santim.
Dur yazar şu etiketinde. 28.
Ben de ona bakıyordum kaç santim diye de.
Hı hı. Şu çay bardakları var altılı. Bunlar da 99 liraymış. Galata model.
Bak şu tokalar var.
Ha, bunlar indirimde.
60 liradan 43 liraya inmiş bunlar. Bunlardan biz de aldık. Size göstermiştik.
Hı hı. Şöyle şarjörlü rende var. Bu da 149 liraymış.
Şöyle bak. Nasıl bir şey bu böyle? Değişik. Şöyle.
Hı hı.
İçinde küçük rendeleri de var.
Aynen.
Şu ne? Şu ha aynı.
Aynısı.
Hı.
Şunlara bakalım. Bunlar ne? Spatulalar 30 lira.
Bunlar da 30 TL. Bak ne güzelmiş. Şunları söyleyelim. Bunlar kaçtı ya? 100, 125 lira falandı.
100 100 100 100 liraydı.
100 lira mıydı?
Hı hı.
Bunlar da tepsi böyle. Bir de bardak altlıkları var 6 tane böyle. Ahşap tepsi bak. Altılı bardak altlığı da var.
Hı hı. Şöyle pasta seti var Evox'un. O da 76,25'miş. Dur onlara dikkat et.
Şunlar.
Hı hı.
Şu ikili. Baksana şöyle. Gayet de güzel bir ürün.
Bir geri koyalım. Şu borcamlar ne kadarmış? 80 liraymış.
80 lira.
Bunları da göstereyim size.
Bu ne?
Duş başlığı.
Ha, şöyle bir duş başlığı var.
Bunun fiyatını bulursak yazarız. Çünkü yazmıyor sanırım.
Hı hı. Buna bakalım.
Parfümlere bakalım gel.
Şurada elimde bir parfüm var ama ne bu? Fiyatı yok.
Bu. Fiyatı nereden almışlar onu?
Şurada.
Hayır, ondan değil o.
Şu kutuların fiyatını biliyor muyduk ya?
45 liraydı. 47 ya da 45'te.
Heh. Bunlar var. Saklama kapları. Bak 45 lira fiyatları.
Hı hı. Bak şu Nivea'nın şeyleri var. Bunlar 109 lira deodorantları.
Tamam. Şunlar da var. Bak şöyle.
Hı hı.
Şu da mı Nivea? Heh.
Evet, o da Nivea.
3 tane değişik şeyleri var deodorant.
Şöyle şeyler var. Lip glosslar 45 liradan 26 liraya düşmüş bunlar da.
Ne güzelmiş.
Şöyle taraklar var. 19.90'a düşmüş 25 liradan bunlar da.
Şunlar var.
Onun fiyatı
Garner mı?
görünmüyor da onun için bir şey diyemedim.
Neyse fiyatını boş ver. Fiyatı olanlar.
Şu vücut spreyleri var. Şunlar da 70 liraymış. Bunlar.
Şunlar 70 lira. Evet.
Bak şöyle farklı şeyleri de var. Bu çilek çarkıfelek. Şu da orkide.
Ne güzelmiş onun rengi ya.
Kolonyasıymış bu da 24,5 liraymış.
Döküm derin tencere var. 20 santim.
Heh, şurada.
Şurada. Bunun fiyatı ne kadarmış bakalım.
299 ya da 399'da. Dur bakayım var mı?
Vardır vardır. Yok mu?
Yok.
Neyse böyle yani. Şimdi fiyatını bulursak söyleriz size.
Hı hı.
Esse'nin bir ürünü.
Bak şöyle saksılar var. Şu kuğu ve fil çiçek sulama kabı. Bunun fiyatı da 49.95'miş.
Baksana ne güzelmiş. Onun moru vardı ama.
Bu da bayağı saksılar bitmiş.
Bitmiş ha, bir sürü saksı vardı.
Hı hı.
Hepsini almışlar ha. Bak şu Yasemin saksı no. 5. 5. Hangisi 5 numara ki bunların? Bakayım. Ha, bu 1 numara. Şu 1 numaranın adını söyleyelim. Var mı 1?
Yok. Saksılar karışık anne. Bunları söylemeyelim ya. Ben şöyle göstereyim çünkü bilmiyorum.
Ha, vallahi bilmiyoruz. Zaten bitmiş.
Aynen. Şunları geçelim gel.
Şunlar var. Bak. Paşabahçe'nin saklama kapları.
99.95.
Plastik yeşil kapaklı. Fiyatını söyledi zaten daha önce.
Şu limonluklar var.
Tamam, limonluklar.
0,5 litre. Bunlar da 49.95'miş.
Şunlar var bak, çerezlikler. 24.95. Bak bunlar da bitmiş ha.
Evet.
Geçen ne kadar çok vardı şurada.
Aynen.
Öbürleri bitmiş. Dikdörtgen şeklinde olanlar.
Bitmiş bitmiş.
Bu yapraklılar kalmış.
Aynen.
Şunlar var. Kaseler var kırmızı. 13 santimmiş. 39.95 bunlar da. Şu tuzluklar var. Cam tuzluk 105 cc 17.95.
Şöyle bir tane mısır kovası var. Bu da 19.95'miş.
Şurada bir çelik termos var. Onu gösterelim. 500 milim 199 lira fiyatı.
Ama derin tencereyi buldum. 500 liraymış fiyatı.
Ha, söyle onu.
Şu. Şu 500 liraymış arkadaşlar. Söyleyelim.
Ha, bulduk.
Bunun bir de basık tenceresi varmış. O da 24 santim. O da 500 lira.
Tamam. Şu çelik termos var 500 milim 199 lira bunun fiyatı.
Hı hı.
Şöyle göstereyim ben size. Şu şeyleri de gösterelim.
Kahvaltılık var.
Hı.
Bak kahvaltılıklar var.
Bernardo'nun hem de.
9 parça 499 lira. Şunları gösterelim. Bak şöyle iki parça.
Alayım tutayım.
Sen tut. Şunlar var. Bak şöyle. Gerisi böyle. Üçü bunlar.
Hı hı.
6 tane de bunlar. 9 parça yani.
Evet çok güzel.
Evet evet. Gayet güzel. Şöyle açığa koymuşlar.
İyi olmuş.
İyi olmuş. Biz de rahat rahat gösteriyoruz. Şöyle tüy toplayıcı var. 69,95. Bak iki tane kalmış burada. Hazneli tüy toplayıcı.
Kollu bir sandalye var. Bu da 269 liraymış. Bunu da gösterelim size.
Şöyle.
Şurada şeyler var. Elbise askısı.
Onlar ne kadar?
9'lu 50 lira. Burada bir sürü bir şeyler var ha.
Var var.
Direksiyon kılıfı 99 lira. Hangisi artık? Ha şu şu.
Şu mu?
Arkadaki şu.
He o.
Bu.
Allah Allah, ilginç şeyler gelmiş buraya da.
Evet değil mi? Şu ne? Bu ne ya? Aküymüş. 1500 lira.
Ha, akü de var.
Evet. 12.
1500 lira.
Şöyle göstereyim size etiketinde.
Aa iyiymiş. Akü bile var.
Bak şöyle şeyler.
Bunlar dizlik mi ne?
Dizlik dizlik. Fiyatı şu 249 lira galiba. Motorcu dizliği mi oluyor acaba?
He he, motorcu.
Olabilir. 249 lira o zaman.
Ha.
Şunu da alalım ya. Başka neler var? Şöyle bakalım sizlerle birlikte. Şunlar ne? Fotokopi kağıdı 99.90.
Tamam.
Kaç tane var içinde?
Şunlar. 80.
80. 5 yaprak. 500 yaprak.
500 yaprak yani.
Hı hı.
Bayağı da var yani.
Bir de şu şeyleri söyleyelim. Şu makyaj çantaları 80 liradan 60 liraya düşmüş.
Bak ne güzelmiş onlar. Başka renkleri de var. Dur al oradan.
Dur göstereceğim. Bu kalem kutu. Bu değil makyaj çantası değil ki. Bunu koymuşlar araya karıştırmışlar. Hepsi aynı.
Renkleri farklı bak. Birisi kahverengi.
Birisi sarı gibi, bir tanesi beyaz gibi.
Heh. Aynen öyle. Aksesuarı var. 109 lira bak bu. Sehpa gibi bir şey gelmiş ama bunun fiyatı yok. Bak gayet de güzel ha. Balkona koyulur, bahçeye koyulur değil mi? Bak çok güzel boyutu.
Evet güzelmiş.
Masa. Ama ha, rattan şeyler masa var.
Rattan.
Tabureler 149 lira.
Tabureler 149 lira. Bu da güzelmiş.
Güzel güzel. 199 lira. Şöyle 3+1 kromel merdiven var. 499 lira.
Şeyler var.
Baharat.
Baharatlıklar 74 lira bunlar da.
Baksana ne güzel bunlar. Renklerine bayıldım.
Keramika'nın.
Keramika'nın.
Şu tabakları söyleyeyim 29.95.
Bak şöyle. Şöyle farklı desenleri de bulunuyor. Şöyle. Şunu da gösterelim. Bir de şunlara bakalım.
Bunlar da 25.40.
Bunlar daha uygun.
Evet.
Baksana ne güzel tabaklar.
Keramika'nın. Şu katlanır maşrapa var. Bunlar da 16.95'miş.
Bu da aynı şekilde 16,95.
Evet, o da aynı şekilde.
Şöyle kenara koyalım. Şuradaydı.
Şöyle meşrubat bardakları var. Üçlü Paşa Bahçe'nin 74.90 bunlar. Şöyle hatta açmışlar, göstereyim size de.
Şu tepsiler ne kadar?
74.95. Hı hı.
Siyah tepsi. Şimdi bakalım şunu.
Güzelmiş değil mi?
Güzel güzel. Şey böyle işte.
Bal kabaklı.
Bal kabaklı.
Şunlar var seramik sufle kabı değil.
Yok, 16,75 lira bunlar çerezlik.
Bunlar çerezlik.
Şu seramik plaka.
Şu arkadakiymiş ya. Tamam.
Şu bardağı söyle.
Bu bardak bak beni bekliyor, beni alsın diye. Ne zamandır burada duruyor. Bu da borosilikat bardak.
59,95.
350 milim. Çok güzel bu ya. Şu çay bardaklarının fiyatı yok.
Onun fiyatı yok.
Şu ikili bölmeli 54,95 bunlar. İki bölmeli çerezlik.
Çerezlik.
Şurada 3 bölmeli de var ama onun fiyatı hangisi bilemedim.
Yazmıyor. Hı hı.
Yazmıyor. Şu bambum 6 kişilik kahve fincan takımı var. Bu da 349 lira. Şöyle göstereyim.
Kutusu biraz yıpranmış. Şöyle gösterelim.
Şöyle bak, yırtmışlar şuradan da. Çıkartayım bak.
Aa, çok şık bir model ama.
Güzel güzel.
Burada cezveler var. Bunların fiyatı 70 liraymış. Şöyle göstereyim size.
Bak şunlar da var. Şunlar yeni gelenler.
Evet, yeni gelenler.
Bunlar
199. Şu büyüğü de 250 idi ama büyüğünden kalmamış galiba.
işte var. Büyüğü de var elimde.
Ha tamam. Tamam. Bunları da gösterelim. Şu üçlü servis setinin fiyatı 24,95.
Şunlar bitmiş bak.
Bitmiş onlar.
Bunlar ne kadardı ya cezveler? 69 mu?
Hayır, şurada 90.
Heh, 90 lira.
Sos tavaları 89,95.
Ha var var. Bak bir tane daha var şurada.
Hı hı.
İki tane kalmış.
Bunları da gösterelim size. Peynir dilimleyiciler var 27,95.
Bakayım. Bak hepsi aynıymış ya.
Hepsi aynı. <laughs> Evet.
Ben de farklı bir şey bulurum zannettim. Bak şöyle seramik fırın kapları çeşitleri var. 79,95.
Hı hı.
Şunları da size göstereyim. Bak ne kadar güzel. Şöyle. Şurada bak bir tane daha buldum sos tavası.
Evet varmış.
Diğerlerinin altından çıkıyor. Şunlar var bambu tabaklı şeyler.
Baharatlık.
Baharatlık. Bunun fiyatı ne kadar?
Dur bakayım, belki şurada yazar.
Şurada şurada.
Heh.
99 lira.
Evet.
Şöyle bak ben size göstereyim. Her yer karma karışık. Şöyle.
Şöyle gösterelim.
Bak şöyle göstereyim de.
Hı hı.
Muşamba da bak şurada.
Bu şekilde.
İki tane de kaşığı var içinde.
Aynen. Şöyle şu tepsileri de göstereceğim.
Göster.
50 lira bunlar.
Ver.
Dur.
50 TL.
Hı hı.
Aa, onlar güzelmiş ya.
Şu köfte tepsisi var. Onun fiyatı da 129 lira.
Evet şu.
35 santim.
Bu da çok güzel. Güzel bu ya.
Hı hı. Bunu da gelmişken gösterelim size. Şurada bakalım neler var. Bak burada Amerikan servisler mi? Ne bunlar ya? Masa örtüleri gelmiş anne yeni.
Ha.
Baksana şu çeşitlere.
Evet, evet, onları niye görmedik biz?
Çünkü yeni gelmiş.
Yeni gelmiş.
<laughs> Bak kaç biliyor musun? Su geçirmez 100'e 140 santim.
Kaç paraydı bunlar?
Ne bileyim yazmıyor ki.
Ha.
140'a 140 da var.
Evet, 200'e 200 de var.
Hı hı.
Bunlar da yeni. Şöyle güzel masa örtüleri gelmiş.
Bunları demin göstermiştik size zaten.
Şöyle daha çeşitlerini bulduk.
Çeşitlerini de gösterelim.
Fiyatlarını da o zaman söylemiştik. Şimdi unuttum ben de.
Hı hı, burada etiket yok şu an.
Bak şöyle 140'a 140.
Şu Amerikan servisler de çok güzel. 4 tane.
Bak bunlar 4 adet. Bayağı güzelmiş. Baksana şunların renklerine. Bayıldım. Beyaz da var. Bak. Şöyle. Tabakların altına masası örtüleri var.
Ütü
Onları söyleyeyim size. Kaç para?
Şurada yazar.
Çıkarsan oradan.
80 lira.
70-80 lira bak. Şöyle. 50'ye 140 ölçüleri.
Hı hı.
Şurada panyo, şunlar da var.
Vantuzlu paspas 80 lira bunlardan.
80 lira bak bunlar da. Banyonuza falan koyabilirsiniz. Bak şöyle. Kaydırmaz vantuz paspasmış bu. Well Soft TV battaniyeleri var. 79 liraymış bunlar. Bak ne güzeller.
159 lira anne.
Ha, 159 lira. 79 nereden çıkarttım? Şöyle bak. Şu renklerini göstereyim size. Şurada rengi de var. Çok güzel bebek patikleri var ama fiyatı yok.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından ve erken aktüellerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olmayı çok istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Sağ olun, var olun. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.